Herkese merhabalar. Emir ve Gülperi'nin boşanma davası gerçek olmasın diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Biz de sayımızı görmüş olalım. Dilerseniz Yemin dizisinin yeni bölümüne geçelim. Bizler Emir ve Gülperi ilişkisinin başlamasını bekliyorduk ama yayınlanan görüntülerde Emir ve Gülperi'nin boşandıkları görülüyor. Hatta bu boşanma haberini konakta duymayan kimse kalmayacak. Emir ve Gülperi'nin boşanmasıyla beraber de Tülay Emir'i kendisine aşık edip onunla kendisi evlenmek isteyecek. Bu durumu anlayan Melike, Tülay'ı uyararak bu kararından vazgeçmesini söyleyecek. Emir ve Gülperi boşandı gibi gözüküyor ama tüm bu yaşananlar Emir'in bir oyunu da olabilir. En son Emir Gülperi ile gerçek bir aşk yaşamak istemiş fakat Gülperi'nin Kadriye halaya verdiği söz ortaya çıkınca Emir kararından vazgeçmişti. Fakat daha sonradan Gülperi sadece verdiği sözden dolayı değil, onu sevdiği için boşanmak istemediğini söyleyecek. Bunun üzerine Emir, Gülperi ile hayatlarına tertemiz bir sayfa açmak için önce boşanmak isteyip ardından kendisi evlilik teklifi yaparak Gülperi ile tekrardan evlenecek. Böylelikle konaktaki herkes Emir ve Gülperi ilişkisinin başladığını görecek. Sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Sizce Emir ve Gülperi ilişkisi gerçekten bitmiş olabilir mi? Yorumlar kısmından kendi görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Tüm yaşanan kötü olaylardan sonra Emir'in Gülperi'yi yalnız bırakacağını düşünmüyorum. Özellikle Beyhan belasından sonra Emir'in böyle düşüncesizlik yapması oldukça hatalı olurdu. Zaten Beyhan da Gülperi'nin boşanmasından sonra onu köşeye sıkıştırmak isteyecek diyelim ve analizimizi burada sonlandıralım. Tekrardan görüşmek dileğiyle.